Herkese merhabalar. Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en düzgün örgü kenarını çalışacağız. Hemen birkaç ilmek atmakla başlayalım. Şöyle göstereyim, bu kenardan hep birlikte çalışacağız. Bu tarz kenarı battaniye kenarında, yelek önünde, hırka önünde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kesinlikle sarkma yapmaz. Verdiğiniz emeğin karşılığını ancak bu kenarla alabilirsiniz. Yapalım ve düzgün kenar nasıl yapılırmış hep birlikte öğrenelim. Öncelikle şişime sizlerin de örneği anlayabileceği kadarı birkaç ilmek atacağım. Şu an burada kaç ilmek attığımın ya da hangi şiş ve hangi yünü kullandığımın önemi yok. Çünkü siz örgülerinizde en düzgün yünü ve şişi seçeceksiniz. Kendi işleriniz üzerinde çalışacaksınız. Ben sadece her şeyde kullanabileceğiniz bu örneği göstermek için şişime sayısı önemsiz birkaç ilmek atıyorum ve bir iki sıra ördükten sonra dönüp sizlere de göstereceğim. Şimdi sizler için bir sıra ördüm ve geldim. Hemen bir sıra sonuna kadar haraşo örerek ilerleyeceğim. Bunun sonunda ne yaptığımı görmenizi istiyorum. Sonda ne yaptığımı görürsek başlangıcı anlayabileceğiz. Şimdi sıra sonuna kadar örüyorum. Ve sıra sonuna yaklaştım. Sıra sonuna geldiğimde iki tane ilmeğimi örmeden diğer şişime alıyorum. Bu şekilde ipimi geriye atıyorum. Çünkü haraşa başlayacağım. Bu şekilde son iki ilmeğimi diğer şişime alıyorum ve örgümü döndürüyorum. Bu aşamadan sonra ipimi geriye attım.
Ve önden ilmeğimi alıyorum ve bu şekilde iki ilmek, tersinden de gördüğünüz üzere iki ilmek bu şekilde olacak. İki ilmek hiçbir şekilde örülmedi ve önden arkaya doğru ilmeklerimi alarak haraşa örgüme devam ediyorum. Bu sırayı da tamamlayalım hep birlikte. Bu çok basit ama örgüleri, kenarlarını ve yeleklerin önlerini çok düzgün gösteren basit bir işlem. Hem örgüleriniz yıkandığında önleri sarkma yapmaz, büyük delikli görüntü oluşmaz. Rahatlıkla bu şekilde örgülerinize çalışma yapabilirsiniz. Tekrar sıra sonuna yaklaşıyorum. Yaklaşırken yine son iki ilmeğimi hiç örmeden diğer şişime alıyorum ve bu şekilde kenar oluşturuyorum. Sizler için birkaç sıra daha öreyim. Ördükten sonra tekrar videoyu başlatayım ve sizler de ilerlemede nasıl bir düzgün kenar oluşturduğumuzu görün. Şimdi ben gündüz ışığını kaçırmamak için diğer örneği örmeyi bıraktım. Oğlum için atkı başlamıştım. Atkı kenarını sizlere göstermek istedim. Bu da haraşo üzerine çalışılmış bir degrade atkı olacak. Bunu da inşallah hep birlikte öreriz. Baştan sona anlatımlı bolca videolar çekeriz. Dediğim gibi örgülerinizin sarkmaması, düzgün görünmesi için bu kenarı ilerideki videolarımızdaki tüm hırka, yelek, battaniye kenarlarında hep birlikte uygulayacağız. Ben kanaldaki videoma bununla başlamak istedim. Sizler de kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.